Bayraktar TB2'nin dünyada SİHA'lara bakış açısını değiştiren bir dönüm noktası olduğu hatırlatılan Kadir Doğan, peki Bayraktar TB3 mevcudun üzerine ne koyacak sorusuna şu şekilde yanıt verdi. TB3 için kesin bir söylemde bulunmak imkansız. Çünkü henüz resmi bir açıklama yok. Ancak beklentilerimiz var. Bir kere TB2'ye göre daha ağır bir platform bekliyoruz. Ancak bu daha kısa bir uçuş süresi anlamına gelmemeli. Çünkü yerli ve milli motor bu açığı fazlasıyla kapatacak. TB2'nin uçuş süresi rekorlarını biliyoruz. TB3'ün de bu konuda yeni rekorlara imza atması sürpriz olmaz. Yapısal olarak TB3'ün burnunun anka gibi şişkin olması kuvvetle muhtemel. Çünkü bu platformun TB2'den farklı olarak SATCOM eklenmiş bir versiyon olacağını düşünüyoruz. Yani bu ne anlama geliyor? TB2 belirli aralıklarla yerleştirilen antenler üzerinden merkez ile iletişim kuruyordu. TB3 ise bu haberleşmeyi doğrudan uydu üzerinden sağlayacak. Bu da uydunuzun kapsama alanı olan her yerde uçurabileceğiniz anlamına geliyor. Havada kalma süresi boyunca istediğiniz yere gönderebilirsiniz. Bir diğer yapısal değişim büyük ihtimalle kullanılan malzemede olacak. TB2 normalde karbon fiber kompozit malzemelerden yapıldı. Karbon fiber radyo sinyallerinin dışarıya çıkmasını engelleyecek bir yapıda. TB3'te eğer SATCOM entegre edilirse cam elyaf takviyeli bir yapının kullanılması mümkün. Savunma teknolojileri analisti Kadir Doğan, TB3'te SAR radarı olabileceğine de işaret ederek bu durumun tüm hava koşullarında hedef bulma ve yok etme konusunda büyük bir kabiliyet kazandıracağını da söyledi. İlk kez TB3 üzerinde göreceğimiz yerli ve milli bir mühimmat olur mu sorusunu da yanıtlayan Kadir Doğan'a göre Bozok'u TB3 üzerinde görmek sürpriz olmaz. Konuyla ilgili uzman isimlerden değerlendirmeler geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.